Evet, çocuklara su balonları aldım. Şimdi gidelim çocuklara gösterelim. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
İyi.
Oyun mu oynuyorsunuz siz? Size bir sürprizim var.
Arkamda ne saklıyorsun acaba?
Ne saklıyorum acaba? Tabii ki de balon.
Baba! Su balonu.
Hadi oturalım. Şimdi bunları size paylaştırayım çocuklar. Sonra bunların içine su dolduralım ve dışarıya çıkalım. Olur mu?
Oğlum.
Tamam. Şimdi bir sana, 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 bir sana. Şimdi çocuklar hazır mıyız?
Evet.
Hadi gelin.
Oo!
Bunların içine su dolduracağız. Onlar öyle şişmez. Gelin. Bunların içine su doldurmamız lazım.
Evet.
Evet, lambayı da yakalım. Geçelim, geçelim. Yapabilecek misin Elif Arya?
Ben yaparım. Sıkıntı.
Bunların ağızlarını da bağlamamız lazım. Elif Arya sen bu tarafa koy kendikilerini. Abin de bu tarafa koysun, tamam mı? Getir sen bu tarafa. Heh, onlar abinin. Şimdi onlar senin. Ömer öyle şişmez annem. Bunlar suyla şişer. Ben de yardım edeyim istiyorsanız size.
Yok.
Olmaz mı? Ama siz yapabilir misiniz?
Yapamayız. İfa su dolu.
Bence bunları bir şişirelim.
Bence oldu.
Çok olacak onlar.
Ama benimki şişiyor valla. Benimki şişmiyor ama.
Şişiyor mu? Sırayla bekle.
Benimki bu kadar oldu.
Bu kadar değil. Bunlar çok olması lazım. Ben size bir yardım edeyim. Bak böyle yapacağım. <laughs>
Hem. Hadi gel.
Bak bu kadar oldu. O zaman biz bunları şişirelim, olur mu? Öyle olmaz anneciğim, öyle olmaz. Nefesin ona yetmez.
Anne.
Bekleyin şimdi. Bekleyin arkadaşlar, biz hemen geliyoruz.
Ona.
Evet arkadaşlar. Bakın böyle böyle şişiriyoruz. Hadi Ömer devam et. Aç aç çeşmeyi. Aç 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 aç. Aa, çıktı. Tekrardan yap. <laughs> Tekrardan tutturman lazım. Aç bakalım Ömer. <laughs> Bakayım.
Tamam mı?
Çek elini, ben görmüyorum. Elini çek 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 çek.
Tamam mı?
Evet bakın şişiriyor şişiyor.
Kapatayım mı?
Kapat kapat kapat. Arkadaşlar böyle böyle tutturmanız lazım. Yoksa çok zor oluyor.
Kapat.
Buradan çıkarıyoruz. Bir arkadaşlara gösterelim nasıl olduğunu.
Benim.
Buradan da çıkartıyoruz. Buradan da bağlıyoruz. Tamam mı? Buraya tutturmanız lazım. Bunu da bağlayalım ve gelelim.
Bakın.
Çocuklar hadi gelin şimdi poşete koyalım ve dışarıda bunları patlatalım. Al. Sen bunu al, tut elini. Evet. Ömer bu da senin. İçine koy anneciğim. Yavaş yavaş koyup patlamasın. Efendim.
Sen
Patladı mı? Hadi getir getir getir.
Bana getirin, içine koyalım. Getir kızım. İki tane iki tane al Elif Arya.
Evet, katıl. Ben doldurdum.
Doldurdun mu? Ömer çok bastırma, tamam mı? Patlayabilir. Evet, koy koy kızım. Koy. Diğerini de al. Ömer hazır mısın?
Evet.
Bunları nereye attıracağız? Tabii ki duvara, birbirinize değil, tamam mı?
Aa ben
Kardeşin arabalara da olmaz. Kardeşin küçük olduğu için ağlar. Hazır mısınız çocuklar? Bir bakayım size. Evet, şimdi dışarıya çıkıyoruz. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, biz dışarıya geldik şimdi. Su balonlarını duvara isabet edecekler. Bakın bu çizikli yer var ya, karalı yer. Buraya atacaksınız, tamam mı? Elif Arya sen biraz daha yaklaş istiyorsan. Sen biraz daha küçüksün ya. Evet, at bakalım kızım. Aa, patlamadı. Oo, Ömer çok hızlı atıyor. At kızım sen.
Hızlı. Ayak.
Aa, yine patlamadı.
Bak şurada var.
Elif Arya yere de atabilirsin.
Bu tarafa atacağım. Bak ben
Başkasını dene, başka dene. Ömer sen kendikine bak annem. Bak patladı, gördün mü? Hadi Ömer şimdi sıra sende. Hızlı at. Evet. Oo, çok hızlı. Şimdi Elif Arya'da sıra. Elif Arya.
ben bir şey
İkiniz aynı anda atın hadi.
yok, ben atmayacağım.
Neden? Hadi Elif Arya hadi. Evet. Gitti. Ömer sende sıra. At Elif Arya. Oo, gitti Elif Arya'nınki de.
Çok güzel attı var.
Hadi Ömer sende sıra. Ama o isabetli yere atmıyorsunuz. O karalı yer var ya. O karalı yere demiştim ben. Ha, orada patlamıyor değil mi? Evet, orada patlamıyor arkadaşlar. Buraları böyle kertikli gibi, orada patlıyor. Aşağıya atın o zaman.
Bak bu tarafa da atacağım.
Evet, yere de atınca patlamıyor.
Ama basınca patlar halde.
Bir dene bakalım.
Ayağımda patlar mı?
1, 2, 3 de üstüne zıpla. 1, 2, 3.
Yok dedim.
Patladı mı? Küçücük patladı. Elif Arya sende sıra. Elif Arya'nınki. Elif Arya da üstüne bastırıyor. Ömer hadi şimdi bir tane hızlı at.
Büyüdü mü atayım
Büyüğünü at.
En son
Ha, küçüğü at bakalım. En son büyüğü at. Aa, olmadı. Elif Arya'nınki de patlamadı. Bu küçük balonlar içinde çok su dolduramadık. O yüzden patlamıyor.
Aa.
Ben atayım mı?
Ömer sen gel oğlum, kendi atsın. Herkes kendi balonunu atsın.
Ben de büyük kaldı.
Ömer o büyük balonu da nereye at?
Bence. Onu da bu sefer
Çok hızlı at hadi onu da.
alamıyorum.
<laughs> Hadi şimdi bir tane kaldı Ömer'in. Elif Arya'nın da bir tane kaldı.
Evet.
Evet hadi Ömer. Hadi bekliyorum. Bekliyor arkadaşların da. Bir bana getir. Bir, iki, üç. Aa, patlamadı. İzi çıktı.
Ya da ben arkadaşlar ben ya da bunu harcamayacağım.
Harcamayacak mısın? Tamam. Ömer, Elif Arya sen patlatacaksın mı? Tamam. O poşeti de bana verir misin kızım? Yerlere çöp atmıyoruz değil mi arkadaşlar?
Çevremizi kediler bazen onu kafalarına sokabilir, önlerini görmez ağaca çarpabilir.
Hayır. Evet, o yüzden yerlere kesinlikle çöp atmıyoruz. Her şeyi çöp kutularına atıyoruz. Çevremizi temiz tutuyoruz. O zaman bir hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.